Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bittaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne gâlû rabbunallâhu thumme istegâmû tetenezzelü aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El muslimu men selimen nâsu min lisanihi ve yedihi. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim. İslam, insanı şahsiyetiyle inşa eden bir dindir. İslam'ın ortaya koyduğu ilke ve değerler bir yandan duygu, düşünce ve davranışlarımızı inşa ederken, diğer yandan da kişiliğimizin olgunlaşmasına katkı sağlar. Hayatın anlam ve gayesine, varlığın kökeni ve serüvenine, bilginin kaynağı ve sıhhatine, iyi, kötü ve estetiğe dair tüm sorular İslam'ın inşa etmek istediği Müslüman şahsiyetinde cevaplarını bulur. Aziz müminler, Müslüman şahsiyetini oluşturan en önemli imkan, dünyayı ve ahireti anlamlandıran imandır. İman, kişiyi kulluk yolculuğundaki savrulmalardan koruyup ebedi mutluluğa ulaştıran en büyük hazinedir. Müslüman şahsiyetinin sapasağlam olmasında imandan sonra gelen, kulu Rabbine yaklaştıran ibadetler ve ibadetlerin somut neticesi olan güzel ahlaktır. Kişinin maneviyatını besleyen bu iki değer, zihnini ve gönlünü Rabbine bağlamış Müslümanın ayırt edici vasfıdır. Bu sebeple Müslümandan beklenen imanının göstergesi olan ibadetlere ve güzel ahlaka yönelmesidir. Çünkü ibadet onun yaratılış gayesi ve kulluğunun özüdür. Güzel ahlaksa zihnini inşa eden ve ona şahsiyet kazandıran yüce davranışların tamamıdır. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. O halde bize düşen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinden bir an olsun ayrılmamaktır. Tıpkı onun gibi temelinde tevhid olan ibadetlerle mayalanan, ahlakla olgunlaşan bir duruş sergilemektir. İslam'ın izzet ve şerefini kuşanmak, zamana ve zemine göre değişmeyen sağlam bir karaktere sahip olmaktır.
Daima hayrın peşinde koşmak, hayırlı işlerde yarışmaktır. Haksızlığa, zulme ve şiddete asla meyletmemektir. Başta anne ve babamız, eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere hayat bulan her cana şefkat ve merhametle davranmaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi elinden ve dilinden hiç kimsenin zarar görmediği bir Müslüman olabilmek için gayret göstermektir. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu ayetiyle bitiriyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size dünyadayken vaat edilen cennetle sevinin. Değerli cemaatimiz, bugün üç duyurumuz var. Birincisi, çocuklara ve gençlere yönelik yaz Kur'an kursları bu yıl beş Temmuz itibariyle başlayacak elhamdülillah. Öğrencilerimize yaş gruplarına göre yüz yüze ya da çevrim içi olarak eğitim verilecek. Diyanet İşleri Başkanlığımız web sitesi üzerinden kayıtlar başlıyor. Detaylı bilgileri cami görevlilerinden, bizlerden alabilirsiniz. İkinci olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın organizesiyle Kurbanını Paylaş, Kardeşinle yakla, Kardeşinle Yakınlaş ismiyle vekaletle kurban kesimi çalışması başlamıştır. Katılımınızı bekliyoruz. Gerekli detay bilgiyi yine bizlerden, cami görevlilerimizden, müftülüğümüzden ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın veya Kütahya Müftülüğümüzün web sitelerinden öğrenebilirsiniz. Üçüncü olarak ve son olarak müftülüğümüze bağlı olarak faaliyet gösteren dört altı yaş Kur'an kurslarımızın hizmetleri için sizlerin desteğine ve yardımına ihtiyacımız var. Yüce Mevlamız cami çıkışında yaptığınız yardımlarınızı ve bağışlarınızı indi ilahiyetinde kabul eylesin. Cenab-ı Hak yaptığınız ve yapacağınız tüm hayır ve hasenatları dergâh hizmetinde kabul eylesin. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezzembi kemen lâ zembeleh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallahul azim.